Nedret Ersanel, Yeni Şafak Gazetesi. Dünya Enerji Merkezi. Nispeten kısa bir enerji yolunun bu kadar geniş bir alana basması, şartları ve zamanlamayı etkilemesi nadirdir. Rusya Devlet Başkanı Putin'in Türkiye'ye teklif ettiği ve Perşembe günü Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından kabul edilen Kuzey Akım hatlarından Avrupa'ya giden enerji ve yollarını ikame edecek yeni bir yolun Karadeniz'den Avrupa'ya uzatılması fikri. Uzun bir neden sonuç zincirinin son halkası. Ama sonucun halkası değil. F-16'lar için rahatsız edici şartların Amerikan Senatosu'nda kaldırılması. Ukrayna için Rusya Batı masası kurulması söylenceleri. Amerika Birleşik Devletleri ve Türkiye seçimleri. Türk akımına yönelik engellenmiş sabotaj girişimi. Ankara-Atina denklemi. Altın maymuncuğa dönüşmüş Karadeniz'in kontrolü. Tekliften sadece bir gün evvel Enerji Bakanı tarafından açıklanan bazı Güneydoğu Avrupa ülkeleri doğalgaz enerji tedariki için Türkiye ile yoğun temaslara başladılar mealindeki açıklaması. Müstakbel hattın Hazar ve enerji yollarıyla irtibatı anlamı. ABD için anlamı, Avrupa Birliği Avrupa için anlamı, Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti ve Doğu Akdeniz için anlamı, Suriye için anlamı, yine Ankara'nın yeni hamle yaptığı Libya ile ortak petrol gaz arama buluşma anlaşması. ABD'nin şapkasını uçuran OPEC'in 2 milyon varil petrol kısıntısı kararıyla etkileşimi, İsrail-Lübnan denizi sınırlarına anlaşmasıyla ki etkileşimi. Putin'in Moskova'da Birleşik Arap Emirlikleri'ne kendi montunu giydirmesi, Suudi Arabistan yönetiminden Washington'a şaşırtıcı isyan adımları. Nihayet bu Türk-Rus ortak adımının Dede Ağaç'a cevap olup olmadığı düşünceleri. Hepsi değişkenler kümesini oluşturuyor ama yine hepsi zıt olanlar dahil belli bir yön, yol işaret ediyor. Yaşadığımız dünyayı kavramakta kullandığımız bireysel araç gereçlerimizi kalibre ettiyseniz hem kaybolmaz hem de yeni yollar bulmaya, bulamadığınızda da yapmaya başlarsınız. Yok, Türkiye'nin sığ ve o Mahmut zihinlerindenseniz Putin AK Parti il başkanı gibi çalışıyor deyip işin içinden çıkarsınız. Öyleyse Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden sizi çalışıyor, karşılığında yer açtığınızı görmeden. Esasen yukarıdaki devasa paragrafın niteliği bu türden çapsızlara hiç yüz vermez. İşine bakar. Konvansiyonel olmakla stratejik olmak arasındaki fark budur. Gerçekleşmesi halinde Türkiye'yi Avrupa'nın enerji merkezi, bana sorarsanız dünyanın enerji merkezi yapacak, yakın coğrafyasında tutunmaya çalışan diğer enerji mihverlerini de kendisine çekecek bir tür manyetik güç merkezine dönüştürecek bu enerji hattı.
Uygun konjonktürde Karadeniz, Hazar, Basra, Kızıldeniz, Akdeniz sularında dalgalarını bıraktığı karaları da farklı gelgitlerle taşıyacak. Teklifin kabul edildiği ikili görüşmeye ev sahipliği yapan Asya'da İşbirliği ve Güven Artırıcı Önlemler Konferansı açılış oturumunda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı konuşmadan paragraf açalım. Asya ile Avrupa'yı bağlayan modern İpek Yolu'nun canlandırılmasını destekliyoruz. Hazar geçişli Doğu-Batı ortak koridor girişimimize ve orta koridorun beklemediği olan Bakü-Tiflis-Kars demiryoluna büyük önem veriyoruz. Uluslararası bağlantıları pekiştirmek amacıyla son 15 yılda 100 milyar dolar değerinde 100'den fazla büyük altyapı projesi gerçekleştirdik. Ukrayna Savaşı'nın çıktılarından biri orta yolun neredeyse İpek Yolu olduğu gerçeğidir. Şimdi enerji yolu da önceliklerle beraber yanına döşeniyor. Harita budur. Elbette bugünden yarına bitecek proje değil bu. Ama Türkiye'nin çeyrek yüzyıla yaklaşan dış politika serüvenine bakarsanız tam da böyle böyle kuruluyor yeni dünyadaki yerimiz. Biz Batı'nın yanında yer almak istiyoruz. CHP Genel Başkanı'nın ABD ziyaretini eleştirip kızan çok. Ben o kadar kızmıyorum. Son sözü baştan söylediğim için ve dahi bundan sonra ne söylenirse söylensin üzerine çıkılamayacağına müsterifim. CHP veya 6+1 masadaki iktidara gelse. ABD'ye rağmen olacak mı, olmayacak mı? Amerika ile normalleşecek olacak. Birlikte sayabiliriz. Kaldı ki Sayın Kılıçdaroğlu'nun partisinin ve 6+1 masanın dış politika görüşlerini artık duyabiliyoruz. Pek yüzeysel ama razıyız. İktidara gelseler yapacaklarını söyledikleri için hayırlı buluyorum. Seçmen neye oy vereceğini anlamış oluyor. Mesela Ukrayna-Rusya savaşında Ukrayna'nın yanında yer almamız gerektiğini düşünüyoruz dedi. Sorun yok. Zelenski ile iyi gider. Tek mesele savaşın başladığı Şubat'tan bu yana susuyordu. CHP şimdi ve orada konuşuyor. İkincisi daha da önemli. Biz Batı'nın yanında yer almak istiyoruz. Süper. Sürpriz yok. Batı yerinde mi acaba? Olursa Türkiye'nin Cumhurbaşkanı dünyanın görüşü.
Yerküre nasıl değişimden geçiyor? Jeopolitik gerçekler nelerdir? Güç merkezinde kayma var mı, yok mu? ABD'nin küresel itibarında ve etkinliğinde bir değişiklik var mı? Bu sorular yok. Yanıtları zaten yok. Denge politikası sürdüreceğiz bile demiyor. Ne diyor? İstiyoruz. İyi de olsa kötü de olsa ABD'nin yanında olmak istiyoruz. Aslında görüntü kafi. Kılıçdaroğlu Washington'da. Erdoğan Astana'da. Kılıçdaroğlu'nun tercihi ABD ama Erdoğan'ın Rusya veya Çin değil. Türkiye'nin ABD Batı ile bir seri koridorda görüşmeleri, işbirliği devam ediyor. Aradaki sorunlar da Ankara'dan değil Washington'dan kaynaklanıyor. Türkiye Ukrayna'yı da destekliyor. Destekliyor ama arkasındakileri de biliyor. Kılıçdaroğlu'nun Ukrayna'nın yanında yer almamız lazım açıklamasıyla aynı mı? Aslında biz ABD'nin yanında yer alıyoruz demektir. Yerinden selam gönderiyor. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.